Evet, izleyelim.
Köyümüzde her
Duralım. <laughs> Şimdi tabii e,
Önce bütün deminki filme, kısa filme katılan e, sevgili köylü dostlarımıza buradan sevgilerimizi gönderelim. Bravo.
sevgilerimizi gösteriyoruz ve gönderiyoruz ve kendilerinin bu ilk oyunculuk denemelerinde son derece başarılı olduklarını da söyleyebiliriz. Hemen akabinde tabii muhabir dostumuz rahat durmuyor, devam ediyor. Abi gel bir de seni şöyle karpuzların üzerinde güzel bir demeç verirken alalım. Olayı, derdini şöyle güzelce anlat bize falan diye kendisini e, oraya çıkarmış.
Demeç mod.
İzleyelim.
türlü sebze ve meyvenin yetiştiği, ayrıca üç bin ton civarında karpuzun yetiştiği, kavunun yetiştiği ve üzümün yetiştiği bu köyde cep telefonları çekmiyor.
Duralım. <laughs> Duralım. Cenk Bey, bir yerde üç bin ton karpuz ve kavun yetişiyorsa orada cep telefonları çekmek zorunda mıdır?
Cep telefonu çekmesi lazım. Çekmesi lazım. Çünkü bizim oralarda Erdem Bey yani yirmi kilo karpuz bile yetişmez ama cep telefonları çekiyor.
<laughs> Gerçekten cep telefonuyla karpuzun bu kadar yakından iniltili olduğunu ilk defa öğreniyorum.
Tabii ki hatta bizim oralarda karpuza baz istasyonu derler Erdem Bey.
<laughs> Gerçekten çok ilginç yerlerde yaşıyorsunuz Cenk Bey.
<laughs> Sağ olun.
İzleyelim.
Cep telefonları çekmediğinden dolayı köyümüze gelmemesi.
Bir dakika duralım. Niye orada ses kesildi de ayıp bir şey mi söyledi?
Neden gelmiyor?
Evet, ayıp bir şey, ayıp değil de e, oradaki ses hötük, hötük kurallarına aykırı Cenk Bey.
Reklam e, evet, Hötük tarafından kesildi diyorsunuz.
<laughs> İzleyelim.
İletişim olmadığından gelmiyor. Biz yetkililerden istiyoruz ki cep telefonlarının çekmesi ve köyümüzün malın, bütün kavunun, karpuzun, üzümün satılmasını bu cep telefonları sayesinde satacağız.
Yani biz oluyoruz bu.
Duralım. <laughs> Duralım.
Evet.
Şimdi acaba normal telefon da mı yok? Yani nasıl, niye cep telefonu sayesinde karpuzu kavunu satıyorlar? Ben o kısmı pek anlayamadım. Yani karpuz illa
E, şeydekilerle, kabzımallarla anlaşıyorlar. Şu kadar al, bu kadar al ama telefon olmayınca kabzımalla telefonu çeken birine.
ama
Bana ne? Senin telefonun çekmiyor. Ben de başkasına arıyorum. Mesela sizin e,
bence kabzımallar şöyle diyordur. Yani normal evden de konuşabilirler Cenk Bey, ya da bir ofis telefonundan da konuşabilirler. Evlerde telefon var sonuçta. Bence kabzımal şöyle diyordur. Sizin daha orada cep telefonu bile çekmiyor. Ben sizin karpuzu alıp ne yapayım? Çat. <laughs>
olabilir. Çünkü sizin bir ara oturduğunuz evde de e, cep telefonunuz çekmiyordu. Ben çıldırıp e, sizin yerinize başkalarını arıyordum Erdem Bey.
Evet ama herkese Erdem Erdem diye iyice çıldırdığınızı söylüyordunuz Cenk Bey. <laughs> İzleyelim.
İzleyelim.
Olmadığı için, cep telefonları çekmediği için satamıyoruz. İletişim kuramıyoruz.
Bizim
Duralım. İşte e, başka bir amcamız <laughs> yine aynı yere yerleştirilmiş.
Evet. Bir başka karpuz yetiştiricisi.
Fakat bu kez e, az önceki görüntüde olayın yeterince anlaşılmadığını e, düşünen muhabirimiz bu kez daha geniş açı çalışmayı tercih etmiş. Ne diyorsunuz bu açıya Cenk Bey?
Çok balık gözü bir insansınız Erdem Bey. Bu açıyı ben beğenmedim.
Ben de beğenmedim. İzleyelim.
sorunumuz var. üç bin, aşağı yukarı üç bin ton. Sadece karpuz değil, karpuz kavun değil. Limon, portakal hariç her şey yetişmektedir.
Fakat tek sorunumuz gelenlerden Allah seni inandırsın utanıyorum.
Dur, <laughs> duralım.
İkinci tekile geçti sanki bana diyor gibi geldi Erdem.
Evet.
Ama keşke insanın tek sorunu e, cep telefonunun çekmiyor olması olsa diye düşünmek istiyorum.
Evet, benim tek sorunum oydu bir zamanlar Cenk Bey.
Öyle mi?
Şimdi o da yok.
E, söyleseydiniz size yeni sorunlar yaratırdım, affedersiniz.
<laughs> Sağ olun. Cenk Bey, arkadaşımız Allah seni inandırsın falan moduna geçti. Yani bir anda niye derlendi sizce?
E şimdi ilk başta konuşamadı, böyle cep telefonu bir oraya bir oraya, ellerini bir oraya falan koydu.
Ne, nereye koyacağım elimi falan diye. Sonradan o adapte oldu.
Sonra e, ben herkese konuştuğum gibi hitabı e, ederim şeklinde doğru bir karar verdi.
Anlıyorum. Evet, izleyelim.
Bu sorunumuz var. Telefon, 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 telefon.
<laughs> Duralım.
Telefon deyip karpuzu atması beni biraz şaşırttı abi ki telefonu atmalıydı.
Ben, bence de telefonu fırlatmalıydı kameranın üzerine. Böylece her iki cihaza aynı anda zarar verebilirdi. <laughs> Ayrıca karpuzu da atamadı Cenk Bey. Eli ayağına dolaştı, düşürdü kendisini. E, o sinirlenme sahnesini bir daha izleyebilir miyiz? Zira
Ne demişler? Öfkeyle kalkan neyle oturuyor Erdem Bey?
öfkeyle kalkan, kalkan, e, dal sarkar.
Bir arkadaşıyla oturuyor.
<laughs> Bu arada Cenk Bey, arkadaşımızın e, o bahsettiğim yerde derlenmişti.
Heh.
Sonra sakinleşiyor. Sonra kendi kendini gaza getirip telefon, telefon, telefon falan diye tekrar e, sinirleniyor.
O deminki mizansene birazcık demin film, filmde rol almış.
Bizans dediniz.
O yüzden e, rol yapma yeteneğini sınıyor. İzleyelim atım
İzleyelim.
Bu sorunumuz var.
sahnesini.
Telefon, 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 telefon.
Evet, bir karpuz, bir güzide karpuz telefon uğruna, telefon çekmemesi uğruna telefondu sevgili izleyiciler.
Telef oldu.
Ee, <laughs> bence o israf Cenk Bey, yani o karpuz yere atılmamalıydı.
Telefon israfı mı? Ama telefonda çekseydi Erdem Bey. <laughs>
<laughs> Gerçekten kaprisin önde gideni ve bayrak sallayanısınız. Cenk Bey, inebahtı, canımı yaktı, tombul kuş değil mi?
Arabanın zaferi, İstanbul'un fethi, e, neydi sonra?
Fethi. Hop hop Hamit Altıntop <laughs> şeklinde çocuklara tarihi sevdiren bir e, sevgili olayımızı yazmaya çalıştık sevgili izleyiciler. Ne dedin reji? Duyamadım. İstersek devamı mı var? İzleyelim. Neymiş devamı?
Köyümüzde her türlü sebze ve meyvenin yetiştiği ancak bunların satışını yapamadığımız.
Ha tamam, izleyelim tabii.
Neden yapamıyoruz? Cep telefonlarının
Durun.
Cep telefonu çekmediği için tabii konuşmayı da unutmuşlar Erdem Bey zira. Hep cep telefonuyla konuştukları için daha evvel.
Herhalde evde gidip karısıyla falan konuşacak değil ya amcamız köy yerinde Cenk Bey. Açıp cep telefonuyla işte iş için falan fişmekan konuşacak sağla solla.
Ne kadar güzel telkinler veriyorsunuz siz böyle.
Teşekkür ederim. Biraz başa alabilir miyiz? Zira cümülü bir daha dinlemek istiyorum. Bu arada bu açıyı beğendiniz mi Cenk Bey? Bu da tam bir belgesel açısı e, diyebildiğimiz bir şey.
Evet. Güzel, yalnız biraz daha arkadaşımız kendi soluna kaysın değil mi reji?
<laughs> İzleyelim.
köyümüzde her türlü sebze ve meyvenin yetiştiği ancak bunların satışını yapamadığımız. Neden yapamıyoruz? Cep telefonlarının çekmediği için. Köyümüzde üç bin ton karpuz, üç bin ton kavun, iki bin ton civarında üzüm ve meyvenin yetiştiği bir
Üzümden tam emin değil.
Evet, civarında.
köyde iletişim noksanlığı var. Bu iletişim dolayısıyla biz sebzemizi, meyvemizi satamıyoruz.
Herhalde sizin dediğiniz gibi ofis telefonu, normal ev telefonu falan da yok.
Ya olur mu Cenk Bey öyle saçma şey? <laughs> Yani belki de cep telefonu karşılığında karpuz satıyorlardır yani. E, abi al şu cep telefonunu bana bir karpuz al.
Al sana üç bin ton karpuz vereyim, e, sen bana e, iki bin ton telefon ver şeklinde.
Niye alayım canım? Çekmiyor ki o, niye alayım falan diyor. <laughs> Ama tabii te- çekmeyen telefonu da kimse almıyor değil mi Cenk Bey?
Almaz, almaz.